Lobiye gelmezsen başlatamıyorum.
Bir istek atar mısın?
Dur. Oyuncu kaldır.
Kurumdan çıkarıldı. Ne yapıyorsun oğlum?
Yani çıkardım, sonra yine davet edeceğim seni.
Sinirlendim lan.
Pardon.
Türk ilişkisi.
Pardon. Evet, istiyorsan It Takes Two da girebiliriz. Bunda biraz daha oynayalım istiyorsan. Yani nasıl istiyorsan öyle yapalım. Dur bir dakika, şu Tot adam ne, bir dakika onu ben göreyim. Amora kim lan? Sen kimsin? Aya sen Amora'yı tanıyor musun? Biliyor musun Amora diye birisini? Ne ara başladı? Ay M S'in çıkmış.
And good evening on what is a perfect night for football. The floodlights shining down on the players as we speak.
Hadi kardeşim ne çıktı?
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis, it's Stuart Robson.
Deren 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 deren.
And we have action from foot rivals coming up.
Abi adamların kadrosunu görmedik.
What are your expectations for today?
Well, both teams know they need to start the game well here. Try to
Oha Ayaz ne yaptın oğlum? Daha yeni başladık.
players on the ball. This should be an interesting game, I think.
Oo. Oha Ayaz ne yapıyorsun?
Douglas Luiz.
Böyle yapacaksın oğlum.
And introducing the visitors lineup today.
Ayaz seksen kere ta kaydın artık yeter.
With Andrew Robertson in the wide defensive areas.
Penaltı olacak.
Bruno Guimaraes plays alongside Eberechi Eze in central midfield.
Lan dik. Lan dikmedi.
In attack, Marcus Rashford starts alongside Christian.
Sesim çıktı.
Lan abi gol yiyeceğiz. Dik dik.
Oh, that's top-notch goalkeeping, you've got to say.
Abi yapmayın. <laughs>
An early opening statement in this match. And look at the celebrations.
Ah, offside mı lan? Değilmiş.
And the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be?
Oo.
She has options.
Koşu at, koşu at, koşu at, koşu at. Atma. Atma, atma koşu.
In it goes at the second time of asking, but the goalkeeper won't be proud of that moment.
altmış üçlük adamdan gol yedik birader.
Lan altmış üçlük adam.
Johnson has lost the ball.
Sen. Oo. Wow. Ayaz atmadan gelme. Ayaz atma. <gasps>
Diyorum ya adamların kadrosu kötü.
Oyunculuk iyi. İkinizi de yatırdım. Oo.
Tell what the fans think of that decision. There certainly should have been a penalty.
Ne yapıyorsun?
Öldüm. Verdim topu sana. Çok iyisin Ayaz'ım. Ayaz gidiyorum. Ayaz. Vur ona. Ayaz. Hayır.
Ananı bacını yiyor.
Lan. O kafayı nasıl attı?
Bir dakika kardeşim geri çekil.
Tamam. Bomboş otoban gibi şurası. Aras gitti. Aras verdi. <gasps> Aa. Ayaz'ı yemeye gidiyoruz. Ananı satayım.
Bacını s**.
<laughs> Hayvan herif. Bir de kadrosu kötü diyor.
seksen üçlük adamdan yedik birader.
Douglas Luiz kötü mü? Geri zekalı. Hayır pas.
Oğlum. Basıyorum pasa basıyorum.
Tamam sıkıntı yok. Sen sinirlenme de ne oluyorsa olsun. Allah! Lan!
Adamın gol sevincine bak ya.
<laughs>
Oğlum.
Ayaz geliyorlar. Fetih yapmaya geliyorlar. Fetih geliyor. Ayaz Fetih. Allah. Ayaz Fetih geldi bile.
Ananı bacını.
Fetih yaptılar bize. Fatih Terim yaptılar Ayaz bizi. Ayaz. Aras geçemedi. Aras geç. Oo Ayaz aldı. Ayaz gitti. Ayaz. Ayaz tekrar aldı. Ayaz bıraktı Ronaldo. Ayaz. Ronaldo vurdu.
Oğlum.
Hmm. Hmm. Tam bir alamadık topu.
Evet.
Aha kaleci be. Şu buradan topu alırsak direktman kontra. Salak nereye attı? Nasıl korner lan? Ayak mı koydum ben? At kafanı, tamam. Di Marco baba solla solla. Canım gülüm balım amanına yandım ben sana kandım. Şöyle çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Verdim. Çok iyi. Tamam, sakin sakin sakin. Sakin. Tamam, sakin. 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 Allah.
Kardeşim seni. <laughs>
Tamam sakin dur sakin. Sakinlik oyunudur FIFA.
Seni sakinini
Pardon. Yankı yaptı oğlum. Hayvan herif. Ayaz pas at artık. Pasını yiyeyim.
sinirlendim.
Pardon abi.
Gel lan buraya. Seni yiyeceğim oğlum.
Hmm. Adamdan topu alamıyoruz. Hayvan herif. Öküzüm benim. Ayaz tek pas verdi, geçmedi. Önümüzde Furkan Yaman, Emrecan, Ümit Zıbabı Man the best in the oğlum ve Sese gel var.
Oğlum. Bak. Kaymayın lan bana. Oğlum sinirleniyor musun lan?
Oğlum biz kayamıyoruz. Biz kaymayalım bence.
Ya bak.
Sese gel aldı. Sese gel mal gibi attı. Ayaz. Aras adam. Ben isim karışıklığıdır. Lan. Tamam sakin sakin. Ayaz sese geldi, fotoğraf çekilmek için yanına gitti.
Tekerle fotoğrafı yok.
Ne?
Tekerle fotoğrafı yok.
Var mı?
Ha.
Yalan söyleme lan.
Yalan oğlum.
<laughs> İstanbul'a mı gittin? Çekinmek için.
Ben ciddi mi sandım lan bunu?
Belki olabilir, bir yerde karşılaşırsın.
Belki vardır.
Yann Sommer. Bu arada Yann Sommer Galatasaray'a büyük ihtimalle almayacaklar.
Daha açsana.
Ananızı sattıklarım.
Anan.
Ananızı yalarım. Oğlum bir de Nice attı. Nice sizin götünü. Bekle lan, bekle bekle. Ben böyle böyle gol atacağım, bekle. Nice sizin götünüze girsin çocuklarım benim. Ronaldo. Ronaldo.
Sakin ol lütfen.
Evangesan, Evangesan. Açtı ortasını. Hayvan herif kalecisini açtı.
Really exuding confidence.
Aman lan.
They do something positive on the counter-attack.
Offside yapayım mı hemen şöyle? Lan. Nasıl değil offside?
Well, the keeper had a lot to do.
Well, it's a great piece of goalkeeping. So quick off his line.
Ayaz sen... Oo.
Lan adam.
Mükemmel pas, mükemmel mükemmel.
Adam sana.
Ya abi ben böyle işin var ya. Biz It Takes Two oynayalım bundan sonra, sinirlendim ben. Aman. Bak benim kullandığım adamın sarısı var. Sıkıntı. Lan. Benim kullandığım adam malmış zaten, yedir kırmızıyı.
Çok sinirim bozuldu biraz.
<laughs> Allah belanı vermesin ya. Tövbe tövbe. Aman. Çok iyisin Ayaz'ım. Geçtik. Oo, Ayaz. Ayaz aldı. Ayaz. Oh. <laughs> Aç oradan Ayaz'ım.
Marcus Rashford in position.
Oh.
And clears the danger. Rashford.
Vurana gol be. Oy. yedi dört yeniyoruz arkadaşlar. Çok basit oluyor maç.
Birader adamlar sinirlendi galiba.
Çok basit oluyor arkadaşlar maç şimdi. yedi dört yeniyoruz adamları. Çok basit. Yani aşırı basit, görüyorsunuz. Mal gibi kaçırıyor.
Been a goal. He's wasted a big chance there.
yedi dört yendiğimiz için sıkıntı yok. Şimdi sekiz dört olacak. Lan o. Hayvan herifim benim. Ne? Ne kart vermedi lan? Kart vermedi. Göt.
Pozisyona kart verme bak sinirim olur şu an.
Ayaz atmadan gelme oğlum onu.
Hadi be. Ayaz atmadan gelme oğlum onu. Ayaz atmadan gelme oğlum onu. Ayaz atmadan gelme. Ayaz aldı. Aras verdi Aras'a. Ananı satayım ya.
Well, he just needed to go elsewhere with his pass.
Adamlar Diego Carlos oynatıyor birader.
Complete lack of awareness there.
Adam fitnessçi olmuş lan.
Bak çok sinirlendim.
Dumbbell götünüze.
Gridi yedik birader.
Icardi sevinci atacak kesin. Atmadı. Sevinç atmıyor adam.
Ya Geyse diye bir adamla <laughs> girdik ya.
Hemen Gusene. Gusene aldı. Gusene gidiyor.
Oğlum Geyse Geyse.
Gusene gidiyor. Gusene gidiyor. Gusene gidiyor. Gusene.
Ronaldo.
Gumar ne lan, Guamereş mi diye okunuyor, nasıl okunuyor?
O Guamereş.
Guamereş. <laughs> Hiçbir şey yok. Ayaz aç ortanı. Ayaz ortanı aç. Aman.
Top sende değil miydi birader?
Oğlum ben yanlışlıkla X'e bastım ya. Kareye basacaktım. Aynen kankam, bak şu an geçti. Gumeş. Gumeş. Allah.
Messi amına.
Gumeş. Geri zekalı. Allah.
Seni ben ağzına
Çık çık andır. It takes two girelim.
Aa,
It takes two girelim. Aa tamam, offside'miş.
Close, and it is offside. Good finish, mind you.
Offside'da oynarız daha. Offside olunca oynarız. Koşu atmadı geri zekalı. Amına.
Bu adamlar bize dalga geçiyor. Siz kimsiniz oğlum?
Sakatlayacağım ki. Biz de size dalga geçmedik mi lan? Dalga konusu olmadınız mı oğlum siz? Oğlum siz ay lan. Ay hazır mısın Ayaz? Golü izle şimdi. Ne atarım da bir deneyeceğim bir.
Orta. Orta.
Oğlum ben orta açmam. Geyliktir o. Allah. Oo, Ayaz çok iyisin. Ayaz gel çıkak, It Takes Two girek. Allah'ını seviyorsan, çok sinirleniyorum zaten oynarken. Kadıköy bağısı olacağım birazdan gol yersek bir tane daha. Ananı satayım senin. Oo. Tamam diktim rahat. Aldık onu. Alamadık onu. Şöyle be.
Ananı satayım. <laughs> Oğlum bir tane daha gol yemeyelim bari. dokuz olmasın. Yakından başla, yakından başla.
Bir.
Niye abi? Bak başlamazsam böyle bokum oluyor işte. Aynen kankam attın. Çok iyisin Ayaz'ım benim. Oo! Sen şey biliyor musun? Dur amına. Lan Ayaz ne yapıyorsun? Ee, FIFA'da çalım atmaya çalışırken bizim sağ analog.
Yok sağ analog. Maxime.
Aynen. Mesela böyle yaptım mı? Şimdi Di Marco. Di Marco götürüyor. Di Marco. Di Marco. Di Marco.
Seni ben ananı uğraş.
Tövbe tövbe. Ne diyorsun Ayaz? Ayıp. Vur Ayaz'ım be. Oğlum. Açtım ortayı, rahatız.
Orta.
Vur. Hiçbir şey yok bu arada. Topu açtı.
Allowing them to carry on, advantage with them. A really good pass.
Kaleci gelsin. Tamam hadi gel. It takes two, it takes two. Ayaz ben bir su içip geliyorum. Çok susadım.